<laughs> Merhaba, ben Zengin. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir yeni bir Zengin versus Fakir bölümü, bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar ben ben bıktım şu fakirden. Bir birinci gün elmaslarımı çaldı utanmadan. Ee, sonra e, sonra işte başka şeyler de yaptı, onları hatırlamıyorum ama ya her şey yapıyor ya. Ama ama öbür ama öbür günde de ne hızlı baş dönden hızlı treni yaptık ve gerçekten güzeldi. Neyse bugün fakir bugün fakir e, evini hapsedeceğim, yani evinden hiçbir şekilde çıkamayacak. Yani yani ya fakir evinden öyle kalacak, sonra işte ben de e, fakirle dalga geçeceğim. Bak, komik olacak arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Ama önce tabii ki de arkadaşlar ne ne de önce e, bir tane turta yiyelim. E, şöyle yapalım. Heh, iki tane turta. Ben bunu oh sağlıklı. Fena sağlıklı. Elimizi de yıkayalım koronavirüs varken. Heh, tamam. Şimdi havluyla elimizi silelim. Hop. Yok ya, bugün tuvalet yapmayacağım. Şöyle. Arkadaşlar bir bölümde demiştim ama kimse yorum atmadı. Yani bu yaya adı. Yani bu yaya son model televizyon koyayım mı koymayayım mı? Bunlar bu sizin sorunuz. Koyayım mı koymayayım mı? Yorumlara yazın. Neyse hadi elma e, altmış dört elmas alalım. Ve ve herkes ve fakir ve fakir ne güzel troll yapalım. Ve fakir ve duyduğuma göre köyde yeni bir şey oluşuyormuş. Ee, bilmiyorum ama yeni bir şey. Dur ya, bir yeni, alt, yeni altı yeni simit mi alsam? Yok ya, boş ver. Al altmış dört elmas, ne yapıyorsam yapayım ya. Sonuçta zenginim değil mi arkadaşlar? Beni hiçbir şey durduramaz. Tabii ki de bu sadece polisler durdu, yoksa ya, hapisteyim yani. Şöyle yapalım. Tamam, şimdi köye gidelim. Yani, yani bir dakika. Yani burada bu odayı da birazcık süsleyeyim. Süslerim ve şu ve ve bu Türk bayrağını da kaldırırım, yukarı koyarım falan gibi bir şey. Neyse hadi köye gidelim. Fakir sen göreceksin, iyi troll, iyi trolleyeceğim. Senin intikam alacağım. Ah, ah. Arkadaşlar sonunda köye geldim. Ve ve köye bakalım ne, yeni ne gelecekmiş. Şöyle.
O şurada şey var. Neyse boş ver. Oo selam Samanca, nasılsın? Oo zengin, iyiyim iyiyim. Senden ben de ya. Ee, dostum bugün e, fakir troll yiyeceğim. Oo öyle mi? Evet. E, troll eşyaları nereden bulunur? E, troll dükkanı yok ama e, mobilya böyle şeyleri mobilyadan bu mobilyacıdan bulabilirsin. Tamam. Şöyle mobilyacıdan. Hey mobilyacı. Oo selam zengin, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Ee, ne alacaktın? Ee, ben e, sende tro sende e, hapis malzemeleri var mı? Yani böyle demir e, demir parmaklıklar gibi bir şeydi ismi. Ne? Tam e, vardı ama e, iki, iki tane iki tane altmış dörtlük var ama altmış dört elmas istiyor. Tamam, tam da tam da altmış dört tane elmas var. Atayım sana. Tamam, alabilirsin. Of arkadaşlar ne güzel. Kandırmıyor değil mi? Aa, dur ya. Nerede, nerede bir bakayım ya. E dostum yok ki. Yalan mı atıyorsun bana? E, dur. Galiba ben gizlemişim. Heh evet getireyim. Tamam dostum getirdim. Oo. Teşekkürler ama bunlar hapis için yani. Köyde yeni bir şey yapılıyor. O tamam hemen bakayım. Ee, sol tarafta tamam. Şöyle. Oo buradalar. Selamun aleyküm. Allah. A, a, aleyküm selam zengin. Ey benim kılıcımı aldın. Ne? O pardon pardon görmedim. Alın alın. Peki siz buraya mı taşınıyorsunuz? Evet. E, evet. Başka bir yerden buraya taş e, başka bir yerden buraya taşınıyoruz. E, patron olan, peki patron kim burada? Altın kılıçlı olan. Peki e, asker elmas kılıçlı olan ve askerler e, yok bunu biliyorum. E, demir pa, e, demir e, çubukları aldım sizden. Yani demir parmaklıkları galiba. Ala, sizden alabilir miyim? E, ne için? E, arkadaşımı trolleyeceğim. E, arkadaşınsa tamam yapabilirsin. Teşekkürler teşekkürler. Hemen fakirin evine gidelim de iyice bir trolleyelim fakiri. Ama altmış dört elması zam oldu ya. Bu ne ya? Bildiğim açık özlülük ya. Arkadaşlar fakirin evinin önüne geldim. O fakire bak, ışık, ışıkla almış evine. Oo. Tamam hadi başlayalım. Ona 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 trollumuza başlayalım. Şunu koy ya. Bir de almayayım da pislenirim. Fakir alsın. Hah. Vallahi ya.
Fakir de ne kadar komik. Vallahi tam bir ezik. Hem fakir hem hırsız hem e, fakir hem hırsız hem de e, daha bilmem bak şimdi. Ama arkadaşlar siz de siz yorumlar yazın. Siz e, en çok zengini mi seviyorsunuz yoksa fakir mi? Yorumlar yazın. Yani kim daha iyi? Zengin mi daha iyi yoksa fakir mi daha iyi? Yorumlarda bekliyorum sizi. Hadi şöyle. Allah ya, boşuna bak yine boşuna koyduk. Demeyip kaz kazma olsaydı ya. Öf öf. Neyse ben bunları hemen koyayım. Heh, tamam. Tamam. Son bir tane kaldı. Ah, ah. Uf. Tamam, çok güzel oldu. Şu son ikiyi de koyalım. Oldu. Heh, fakir hapisledim. Ha ha ha. Bir bekleyelim fakiri. Bakalım ne diyecek. Nom nom nom. Dur, önce ekmeği yiyelim. Şöyle. Hı. Sonra da tekrardan elma. Hı. Ah, çok güzelmiş. İyi. Çok güzelmiş. Doydum. Oo, siz mi geldiniz? Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Fakir. Evet arkadaşlar. Yani gel Fakir, Zengin ve Fakir ile yeni bölümlerle ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün pek de bir şey yapmayı düşünmüyorum ama dışarı gidip birazcık ne, ne olduğuna bakayım ve nefes alayım. Ee, bakayım dışarıda e, yine neler olmuş. Hadi şöyle şu zırhımı da giyeyim ya. Taş kılıcı da ne olur ne olmaz alayım. Haritayı da yok ya. Şöyle yapalım. Tamam, taş kılıcım da buraya. Tamam, yakıştı bence bana. Hatta neyin yakışacak, ben fakirim. <laughs> Vallahi neyse, hadi şöyle gidelim. Ha, ne? Ne oluyor? Ne? Hey hey. Ze dur bir dakika sen. Dur, zengin sen misin? Haha, tabii ki de evet benim. Ne oldu fakir? Sen bu elma sen elmaslar mı çalmıştın? Ama sen yeniden almıştın. Ha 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 ha. Mal. E, tabii ki de buna bu da e, tuzak, troll tuzak sana. Ha ha, dur al dur al. Zengin kurtar beni buradan. Ka hemen kılıcımda kırarım yoksa bu. Nasıl kıracağım? Kılıç bile işlemez buraya. Şöyle dene. Ah ah. Uf, kılıcım hiçbir şey işlemiyor. Ha ha, bunlar demirden ve ve hayatına boyunca, hayatın boyunca burada kalacaksın. Hayır ya, hayır ya, olmaz ama ya. Olur. Bir, bir evin arkasına git. Ne? Bir şey yok ki burada.
Zengin sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Hayır dalga geçmiyorum. Sadece senin öldürmeni istemiştim. Ah ha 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 ha. Ya zengin bu şaka bu güzel miydi? Evet güzeldi. Ne olmuş? Dur lan. Telefonum var mı bakayım. Telefonum bile yok ya. Dört zümrüt var. Üf üf. Para mı istiyor ya? Dur. Hey zengin benden ne istiyorsun? Bana duyduğuma göre sende e, bir, e, birazcık zümrüt varmış. Ne ol evet ne olmuş? Sende yok mu? Ee, bende de var da gizli. E, o zaman ne istiyorsun benden? Ee, bütün altınlar ve bütün alt- altınlar ve altmış dört elmas ve yoksa kurtulamazsın buradan. Ne? Kurtulmak istemiyorsan tamam ben gideyim. Hay hay tamam tamam. Üf ya arkadaşlar bu zengin de neymiş ya, ağlayacağım ya. Ah. Dur la şöyle. Yanlış yaptım. Şöyle yapalım. Üf ya. altmış dört altın ve üf ya aç gözlü zengin ya. Arkadaşlar zengin mi daha iyi ben miyim? Yorumlar yazmayı unutmayın. Zengin mi daha iyi yoksa ben miyim? Neyse. Zengin ne yapıyorsan yap ama altmış dört elmas ve altmış dört altın veriyorum bak. Buradan bile gösterebileyim sana inanmıyorsan kel. Bak bak bak. Bak gerçek işte. Oh! Canıma değecek bunlar. Tamam seni çıkartıyorum.